Dolayısıyla eğer insanların dışında varlık olsaydık ve insanları konuşuyor olsaydık, bunlar nasıl varlıklar dediğimizde bu ayetteki gibi konuşurduk. Bunları yoktan Cenab-ı Hak var etti. Çok değişik varlıklar bunlar. Düşünün ki melekler konuşuyor insanları. Hayali canlandırıyor. Çok değişik varlıklar. Bunlar anlamlandırıyorlar. Hiç boş geçmezler. Öyle inek gibi, ondan sonra kedi gibi değiller bunlar. Gördüler mi böyle, bu ne işe yarar, buradan ne yapabiliriz, bunu nasıl kullanabiliriz, bir şey yaparlar. Git bak yaptıkları şeylere, öyle binalar yapmışlar, öyle uçaklar yapmışlar. Çok değişik varlıklar bunlar. Peki bunların başka şeyi ne? Yaradan bunları kendisini tanısın diye yarattı. Bunlar yaratıcının varlığını anlayabilecek, ondaki ilmi, ondaki gücü keşfedebilecek boyutta şeyler. Acayip. Ama bir kötü tarafları var, çok benciller, çok kendilerini beğeniyorlar ve Yaradan'a olanca gücü ve kudretini tanımalarına rağmen ona karşı sırt dönebiliyorlar. Böyle bir tarafları var ama hepsi öyle değil, İçlerinde iyiler de var. Yani yaratıcıyı sevip sayan, onu o güzelim tanıdığı şekliyle saygı duyanlar da var. O saygı duyanlar bunun bedelini ödüyorlar, biraz kendilerini sınırlıyorlar. Sen hayır dediğin zaman olmaz, arzularıma rağmen geri durarım. Diyor ki köpeğe öğretmişler. Yani her köpek bu düzeyde öğrenemiyor tabii. Bu iyi meziyetli bir köpek. Ne kadar aç olursa olsun önüne eti koy böyle, adam gösteriyor. Bak et önünde diyor, şu an deli gibi aç ama böyle efendisinin gözüne bakıyor. Müsaade et de yiyeyim diye. Yiyebilirsin komutunu vermeden yemiyor. Zinhar. Bu çok değerli bir köle. Çok köle diyorum, neydi? Köpek. Çok meziyetli ve vefası bu düzeyde. İçindeki o olağanüstü istekliliğe rağmen sahibi müsaade etmediği için ona duyduğu, onu üzmemek, onu kızdırmamak üzere böyle kilitlenmiş. Gözünü bile aşağı, biliyor aşağıda et var ama şeye bakıyor. Merhum Aliye İzzet Begoviç, o bunu teşbih edip diyor ki insan bunun çok üstünde bir bağlılıkla Allah Azze ve Celle'ye bağlılık gösteriyor. Cenab-ı Hak kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum dediği zaman o sabahında kalkıyor. Her gün yediği o sabahında o gün yemiyor. İçinde muazzam bir arzu var yemeye, içmeye, eğlenmeye dair. Ama Yaradan'a duyduğu saygıdan ötürü duruyor. Şimdi demin körü konuştuk, onun yani amayı diyelim.
Benzer bir şeyde benim orucu anlamam onun gibi bir şeydir. Bazı kavramları anlamak şey oluyor. İşte Ramazan geldi dediler. Benim ilk Ramazan hatırlayışım, yani 6 mıydı, 5 miydi tam bilmiyorum. Ne olacak? Aç duruyor. Ha, heyecanlı bir şey dedim yani. Aç duracağız, ne yapacağız? Yemeyeceğiz işte. Böyle oyun gibi geldi bana, heyecanlandım. Sonra ben de tutacağım tabii. Büyüme şeyi gibi oluyor. Ben de tutacağım. Bir de eğer şu bu tutuyorsa, söylendiyse siz de şey yapıyorsunuz. Neyse sabah kalktık. Ama bunlar gerçekten bir şey yemeyecekler. Anne yemiyor muyuz? Yemiyoruz tabii. Ramazan oğlum. Ama böyle mutfak sanki siyah beyaz televizyon gibi olmuş. Yani. Hiç şeyi kalmamış yani. Ev, ortam böyle. Neyse bir ara helaya ihtiyaç duydum. Girdim helaya. Tam heladan çıkıyordum, elimi yıkıyordum. Su böyle akıyor, nasıl? Ha dedim, oruç dışarıda tutuluyor herhalde. Burası, burada kimse görmüyor ki. Ama sonra anladım ki oruç böyle bir ilişki değil. Oruç hakikaten muazzam ve Yaradan'la olan münasebetimizi yaşadığımız bir ilişki. Allah Azze ve Celle'yi onunla olan münasebeti. İnsanın o istemiyor şu anda yememi, içmemi dediği zaman yemeye içmeye hevesi olduğu halde yemeyip beklemesi. Bu insani bir insanın Yaradan'la olan ilişkisi. Bunun harcamada, infakta ve benzeri bütün ibadetlerde, özellikle sirran kısmında, sirran ve alaniyeten insanın iradesinin ortaya çıkması ve Yaradan'a dair bağlantısı. Tüm bunlar tanımadan başlıyor. Eğer tanıyıp sevmeden, tanıyıp hayranlık duymadan, tanıyıp onun muazzam büyüklüğünü, esirgeyişini, sevgisini görmeden bir insan ona bu düzeyde bir sevgiyle bağlanmadan nasıl bir saygı duyacak? Arkasında sevgi olmayan saygıyı hangi birimiz kıymetlendirmişiz ki Cenab-ı Hak kıymetlendirsin? O yüzden hayatta bir şeyi dokunulmaz kıldı, o da iradedir. Allah iradeye dokunmayı herkese yasakladı. Resulullah'a bile diyor ki: اَفَاَنْتَ تُكْرِهُ النَّاسَ Sen mi insanlara baskı uygulayacaksın? حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ Mümin olsunlar diye sen mi baskı uygulayacaksın? İş baskıyla olacak olsaydı وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. O zaman Rabbin istese zaten yeryüzündeki herkesi iman ettirir ki. Yani güç, kuvvet, baskı meselesi olsaydı değil. İrade İsteklilik ve gönüllülük. Çünkü bu bir sevgi ilişkisi. Kulağı açık, gözü açık, kalbi açık, yaratıcıyı tanımak hususunda istekli, yol alıyor, tanıdıkça onu seviyor, tanıdıkça ona hayranlık duyuyor ve sonra saymaya başlıyor. Bunu ispat süreci. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. Böyle insanlar da var. İşte meleklerin sonradan ya biz bilmiyormuşuz, bizim bilmediğimiz tarafı da varmış dedikleri bu taraf. Öyle onlar sandılar ki irade olunca keser, biçer, katlederler. Cenab-ı Hak bilmediğiniz şeyler var dedi. Bilmedikleri bunlar. Diyorlar ki biz size bu yiyecekleri yediriyoruz. Niçin? İnnemâ nut'imukum liveçhillâhi. Onun için, onun yüzünden, onun hatırı için. لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً. Sizden bir karşılık beklemiyoruz. وَلَا شُكُورًا. Sizden bir teşekkür de beklemiyoruz. Allah bunların durumunu anlatırken deminki köpek örneğindeki gibi bir sahne anlatıyor. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ. Duydukları sevgiye rağmen malcanın yongası, o malı çok sevmelerine rağmen onu başkalarına yediriyorlar. O sevgiyi aşıp başkasıyla paylaşıyor onu. Niçin? İnnemâ nut'imukum liveçhillâh. Ondan ötürü ona duyduğumuz sevgi bastırıyor çünkü her şeyden vazgeçebiliyoruz. Bu tanıma, sevme ve sayma sürecinde Cenab-ı Hak'la olan bu sevgi yolculuğumuzda Allah Azze ve Celle'nin bize belirlediği şablona dikkat edersek başarılı olabiliriz. Ama birilerinin gel ben kestirme yollar biliyorum, benim şablonumda öyle zorlu süreçler yok, sen yeter ki biraz beni memnun et, ben de seni oraya ulaştırırım misali bir aracılığı, bunun en iyisini teslis üzerinden Hristiyanlar yaptılar. Geçen yine bakıyorum şu sıralar telefonlarda çok fazla, yani girip çıktığınız sitelerde bile çıkıyor. Kurtuluşun peşindeysen diyor, yapman gereken şu, senin kurtuluşun için kendi varlığını adamış bulunan Mesih Rab'be sesleneceksin. Uygun bir ortama geçeceksin, ey Mesih Rab diyeceksin. Benim kurtuluşum için sen kendi varlığını Tanrı'nın oğlu olarak vermişsin. Ben de senden bağışlanmayı ve benim de günahlarımın, bu arada araya sıkıştırıverin onu da, benim de günahlarımın bu kapsamda değerlendirilmesini temenni ediyorum deyip çıkacaksın işin içinden diyor. İşte batıl böyle bir şey. Akletmekle hiçbir ilişkisi olmayan, saçma sapan dediğimiz türden bir şey bu. Bunun 3 yaşındaki insan evladına bile saçma geleceği aşikarken, gönüllü olarak yanılmak isteyen binlercesi içinse iksir gibidir.